Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tepki videosu çekiyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak? Şaşıracak mıyım? Neler olacak? Bakalım. Kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmasınız arkadaşlar. Hadi ilk videoya geçelim. Şimdi bakalım burada abimiz ne yapıyor? Yok diyor önün oğlum. Ben adamı görmedim. Aleykümselam. Adam öldü. <laughs> Uy. Uy. Bakın. Bir dakika, bakın ne olacak burada. Tek mermi. Yok yani ne
Я думаю, надо убегать.
<laughs> Oo. Efsane. Bunlar nasıl yapıyorlar böyle?
Pew, pew, pew. Hold up.
<laughs>
1 minute. If it's up.
<laughs> <laughs>
Pa, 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 pa. Choke me like you hate me, but you love me, love you wanna hate me when you.
O arabam, çekil önümden, çekil. <laughs> Arkadaşlar, sesi kısacağım. Neyse, boşver, vereyim mi? Bakalım burada ne olacak? <laughs> Adam geldi, tokat attı. What? What? Allah belanı. Lan ben de o ne diyordum. Geri zekalı.
Damn. هذا أول بيت نزل بصرصر.
Öleceksin.
Oh shit! Oh shit! حط وجهك يا مدير. Oh my God!
<laughs>
Çakalların saltanatı. Aslanlar ayağa kalkar.
Oo. Öldü. Oo, kardeşimiz pro.
Basıyorsunuz, tamam mı? Buradan dümdüz basıyorsunuz. Buradan dümdüz bastıktan sonra buradan çıkıyorsunuz. Aşağı atlıyorsunuz. Aşağı atladıktan sonra inşallah olur. Allah'ım inşallah olur. Oldu.
Arkadaşlar, bu şey oluyor. Ben denedim.
Olayı gördünüz mü?
Oluyor.
Ne avradın?
Oğlum senin adın ne?
Abi bu nasıl bir hile ya?
Bildiğin hile oğlum yani. Hile. Oğlum bizi niye buraya attın? Türkü kodu TR.
Efendim abi.
Gülüm ne hilesi bu?
Abi her şey var.
Gülüm nereden aldın hileyi?
Abi kendi hilem, kendim yaptım.
Kendin yaptın.
Vallahi ah ne oluyor? Kaldır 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 beni. Beni kaldır, beni kaldır. Vuramaz vuramaz. Vuramaz, kaldır. Beni kaldır sana, beni kaldır. Beni kaldır önce. Önce. Hayır hayır kaldır.
Bir şey değil.
Beni kaldır. Gördün beni kaldır. Kaldır.
Enemies ahead.
Kaldır. Kaldır sana.
Kırmızı sevenleri deli edecek fotoğraflar. What? Tam fotoğraf çekilmelik mükemmel bir kırmızı duvar. En sevdiğim meyvelerden kırmızı bir kiraz. Mükemmel. Ve tabii ki kırmızı denince ilk aklımıza gelen kişi Merve Bella Bella sanki Bella.
Aa, öyle bir şey var mı? Bilmiyorum öyle bir şey olduğunu.
Hello.
Vurma, vuracağım, vurmayacağım, vurmayacağım. No no no.
Bu haft.
Yeni White Now. Anında bembeyaz bir gülüşle
Ya ne reklammış bu ya.
What? Okay. Okay.
No. Okay okay, vurma. No no no.
Where are you from?
Selamun aleyküm.
Dın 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 dın.
Mük.
No. Lan Türktüm kanka, biraz daha devam ettirsen TikTok mis gibi video çıkacaktı lan.
Ben yabancısın diye vurdum ya abi ya.
Kanka lan tüh. En az ara seni 100 bin kişi izlerdi lan.
Abi vallahi özür dilerim. Yemin billahi özür dilerim abi ya.
Sıkıntı yok, canını yerim.
Oo, adamlar kaç kişi lan öyle. Arkadaşlar bunların böyle kamera arkalarını falan da gösterebilirim size. Yani bir videoda öyle gelir. Gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gelsin yazın. Yani atarım. Fark etmez. Oha. Yo. Gerçekten oluyor mu lan bu? Denemek lazım. Belki oluyordur.
Telefon kaldırmıyor, kapanıyor.
Neye kaldı mı?
Oha. 4 kişi bir tek adamı öldüremediler. Adam nereye gitti? Adam öldü. Guyu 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 guyu. Gel gel. Tamam geliyorum abi bekle. Allah bak ötten geliyor bak adam. Gel gel bak adamlar gazı geldi saldırıyor. Tuh. Helal be. Bunda bir şey yok. Bunu ben de vururum. Ben de yaparım. Ben de öldürürüm.
Bak şu an eksi yerim. Ölsem eksi yerim. Hemen lobiye dön diyorum. Hemen lobiye dön diyorum. Ben orada hala baygınım, tamam mı? Geliyorum, tamam diyorum. Envantere geliyorum. Buradan koruma kartımı aktifleştiriyorum. Şu an 3 tane vardı ve şu an oyun içerisinde öldürün ben oyun içinde. Hatta siz de ölün bir şekilde.
Öldük.
Şu anda onlar da öldü. Dönün lobiye. Siz de eksi yediniz değil mi?
Bakıyorum hemen. Evet, eksi 3 verdi bana mesela şu an.
Bakalım ben eksi yemiş miyim? Laz sen eksi yedin mi?
Evet. Eksi yedim.
Kaç?
Eksi 1.
Bakalım ben eksi yemiş miyim? Hemen buradan geliyorum geçmişe. Kariyer sonuçları. Ben artı 0.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Sen kimsin lan? Abuk subuk hareket yapma.
Kurtarın bizi. Bu bizi de kemirip yiyecek. Ama olamaz.
Bak dayı, benimle uğraşma, sana kafa atarım ha.
Beynim döndü. Oha ya.
Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım bacı.
Uçta bak nasıl giriş yaptı.
Ağzıma sıçıyorsunuz sandım.
Bırakın gelsin, gel hadi gel gel. Ulan illa döve döve ön belleğimi sil diyor ya.
Beni doğurdu.
Taş yok mu lan?
Lan dışarı. Hepinizi yakarım. Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım!
Hasan'ım olur mu böyle?
Ne?
Sana rezil afrodizyak.
Şuraya tırmanam da kendimi bir riske atam. Ne kokuyor lan burası? Ha, ölüm kokuyormuş, tamam. Faruk geldiğinden beri sürekli olarak tehlike saçıyorsun. Mithat, abin eskisi kadar masum değil aslanım.
Hey hey polis yat yat yat. Yaşamak istiyorum. Evet ben
Yukarı kaydırıp gelebilirsiniz ya da Nimo TV'deyiz zaten.
Gene reklam ya.
Ersin Yekin yazarak da bulabilirsiniz.
Arkadaşlar reklamları boş verin ya.
Ben de istiyorum.
Radadadadadat.
Birini alnından, birini gözünden. Hücum! Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Şimdi şunu bakalım bir.
<laughs> Ana. Ne oluyor? Oo, güzeldi. Şimdi burada ne olacak? Oha. Ne oldu lan? Oha. Ha, anladım şimdi.
Hi. Good morning.
Oo.
Killing spree for the blue team. 我操，牛逼！
Ne oldu lan?
Pew pew pew. Pew pew pew. Hold up. 1 minute.
Ne oldu? Ne oldu şimdi? Oo. Oo.
Pew pew pew. Pew pew pew. Hold up. 1 minute. If it's up. Hula pa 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 pa. Pew pew pew.
Güç 102 ile.
Hold up.
Adamlar bir hile bulmuş. PUBG'de karakter şu kadarcık oluyor.
Hula pa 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 pa.
Karakter bak anne. Karakter bu kadarken bu kadarcık oluyor. Şimdi arkadaşlar bakalım burada ne olacak. Aa, gitti. Oha, adamlar 8 1 metre uzadılar.
Pew pew pew. Pew pew pew. Hold up.
Hora.
1 minute.
Zamanı.
If it's up.
Abi
Hula pa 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 pa. If it's up. Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 do
Baby shark. Mavi şarkı. Oh. Allah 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 Allah.
Abo. Ne oluyor şimdi? Alan küçücük. İçine girdi, dışına çıktı. Ne oldu şimdi anlamadım. Hepsi dans ediyor. <laughs> Hepsi dağıldı.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Oha.
Mommy shark do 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 do.
Mami. Aşık oldu. Geri gidiyor. O adamı bayıltıyor. Motorunu alıyor. Kıyafetini alıyor. Kızı çağırıyor. Kız da erkek çıkıyor.